Abi ben Suri. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Dismounting bölüm beş. Bölüm beş. Bölüm beş. Bölüm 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 beş. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bölüm bölüm beş oynayacağız. Bölüm beş dediğimde Stickman Dismounting bölüm beş. O zaman çok konuşmayalım. Like atıp abone olduysanız videoya geçelim. Şöyle yapacağım geçişi artık. Geldik Vanyadaşlar. Benim dilimde Vanya, benim dilimde Vanyadaşlar arkadaşlar olarak geçiyor. Şöyle hemen bakalım oyunlarımızı. Tamam. Bu hangi map? Ben onu hem şu map, tamam, okların geldiği map. Ah, bacaklarım çok acıyor. Arkadaşlar şimdi kendime bir tane şey yine yapacağım. Nedir adı? Şey. Bir tane map oluşturacağım. Venyadaş. Venyadaş ekledim. Venyadaş. Yani Venyadaş arkadaşlar. Şimdi buradan arabayla gideceğiz arkadaşlar. O yüzden tam şuradan alıp şöyle yaparsam tamam. Gülümseyen arkadaşlar oldu da burası. Bekle biraz şuraya alırsak güzel olabilir. Buradan arabayla gelince burada bir tane, tamam, burada bir tane yer olacak arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şunu alalım. Alamıyorum. Alamıyorum. Al artık. Heh. Tamam. Şuraya gireceğiz. Çok güzel. Bunu kopyala bakalım. Şunu kopyalayabilirsem. Şöyle yapabilirsem, beklesene artık sana. Arkadaşlar ben map'i yapıp geliyorum. Hoş, hoş beş durdurabilir, durdurmayabilirsen. Durdurmadım, ne oldu? Çikolatalı gofret sevme, çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Var. Haha. Neyse çok boş yapmayalım. Ben map'le uğraşıyorum. Hoş beşi durdurun bilirsen. Ne ne ne. Hoş beşi durdurun bilirsen. Mini Magnum haz peşindeysen. Şuraya bir gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu kadar şu kadar bir şey yaptım arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptım. Vodafone nokta com nokta com. O o abicim dur orada dur orada tamam. Magnum haz peşindeysen. Şöyle şöyle bir şekilde şunu şuraya koyarsam, şunu da alıp şuraya koyarsam, burada da geliyoruz, ne oluyoruz bilirsiniz siz. Abi dur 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 dur. Şunu biraz şöyle alalım. Şunu da biraz şöyle alalım yani. Yani arkadaşlar. Almazsak olmazdı çünkü, değil mi? Abi ya da dur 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 dur. Şunu incelt. Şunu incelt. Tamam incelt. Magnum Mini. Haz peşindeysen. Buradan da mini bir boşluğ, büyük bir boşluğa düşüyoruz. O zaman deneyelim. Şu anda oyuna geldim. Şöyle roket bike'ımızı alıyoruz. Şurada gidiyoruz. O o o o o. O o. Of, sonsuzluğa uçuyorum ve sonsuzluğa uçuyorum. Yes. İki saattir inmeye çalışıyorum arkadaşlar ya. E, buluruş ne ya? Ya bu ne, bu renk ne ya? Renkleri değiştir, bekle. Yeşil yap şurayı. Çok güzel bir şey yapıyorum. Mavi. Tamam, çok güzel oldu. Şöyle hemen girelim. Oo, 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 bura çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Çok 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 kötü, çok kötü. Çok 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 kötü. Arkadaşlar adam harbiden ölmüş, baksanıza ölü duruşu yapıyor. Adam öldü de öldü. Öldü, öldü, öldü de öldü. Öldü, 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 öldü de öldü. Neyse.
Hasar alma speedrun. Hareket ettiğim anda başlar. Başladı. Şöyle gel gel gel. Gel. Şöyle. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Robs. Şuraya ne koy, ne koy? T N T bal koy. Şuraya da ne koy? Şunu koy. Aa! Oh, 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 oh. Oh. Ne oluyor? Ne oluyor? Ölmek istemiyorum. Oh! Oh. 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 Ne bas bas bağırıyorum. Ölüyorum. Öldüm. Ne yapayım? Ne bas bas bağırıyorsun Vancaba? Öldüm. Öldüm. Hiç mi saygın yok? Yok. Oyun sıkıcı ama çaktırmayalım. Fire in the hole. Fire in the hole. Oh. Oh, geçti, bir tanesi geçiyordu ya. Abi ya bekle. Hop T N T wall. Bekle. Arabayı şu hızı alıp şurada atlarsam T N T wall'a gelir miyim? Gelirim herhalde. Eyvallah geldim. Wow, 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 wow. Dans edeceğim. Bekle. What the wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Nasıl bir danstı Allah aşkına ya. Menüye gel. Aha menüye gel bir. Şunu görmek istiyorum. Özel hareket ne? Özel hareket ne? Özel hareket ne? Şunu şöyle yap. Özel harekete bir bakmak istiyorum. Neymiş? Evet. O, o ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum ya. Şöyle yatağın kolu şurada, el burada, şöyle olmuştu. Şöyle doğaçlamıştı arkadaşlar.
Diğerlerine bakalım. En sonunda ne var? Oklarda <gasps> Oklardan sıyrılma. Bunu Spider-Man yapmıştı. Bana kaydetmiş arkadaşlar. Hop. Wow, watch it. Hole, what? Hey, what the fire in the hole, fire in the hole, fire in the hole. It's not the wa, wa, what the yaşıga. Fire in the hole, fire in the hole. Eski acı, Robin Hood, Ece, eski adılar. Neyse, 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 neyse. Oh. Abi önce oraya çarpmış ama nere olduğunu söylemeyeceğim. Nere olduğunu söylemeyeceğim. Bu arada buraya değil. Hide. Hide. Neyse arkadaşlar, bekle. En son açtığım yer biraz güzeldi. Ona gireceğim. Spider'ı al. Şunu al. Fire in the hole. Of. Vay. Bu haritayı kim yaptıysa güzel yapmış ve altmış üç bin alıyorum. Neyse. Spider-Man, Spider-Man, hadi gelsin gel, hadi tüylüsen. Şimdi evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, biraz oynayayım kamerayla. Kamerayla oynadıktan sonra böyle oturayım. Hop. Abi dur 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 ben ne yapacağımı biliyorum. Hop o. Oh, headshot. Headshot dedim valla. Oh. Oh oh. Şimdi şundan al şunu. Şimdi hop uç bakalım. Uçuyorum şu an. Oo, oo, çok kötü hasar. Dur dur. Oo, bekle bekle bekle. Mekik çekiyorum. Mekik çekiyorum. Oy oy oy. Ne görüyorum ben? O, o mekik çeken Spider-Man mi? Arkadaşlar uçuyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda da sizlerle birlikte ya gardiyan neydi adı? Stickman Dismounting. He, Stickman Dismounting oynadık. Daha fazla Stickman Dismounting serisinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye bye.